Hello, welcome. I want to show you some of my, probably most of my Michael Jackson C Ds. Metin hoş geldin. Birisi daha var. O kimse, o da ona da hoş geldin diyorum. Göremiyorum kim olduğunu. Diyeceksiniz ki neden bu C D'leri çıkardın? Bazıları aşağıda gördüğünüz gibi. Michael Jackson'ın resmi web sitesinde bir tane arşiv bölümü açılmış. Ben tek fotoğrafı sığamayacağı için sadece C D'lerimi göstermek istedim. Öyle bir fotoğraf çektim işte. Hazır bunlar dışarıdayken bir de canlı yayın yapayım dedim buradan. Tekrar merhaba Metin. Evet, doğru diyorsun. Ama kesin telife girerdi. Çünkü şu, birazdan, ee, şey yapacağım. Normal yerde de paylaşacağım. Yani bu canlı yayını bitirdikten sonra Reels olarak da paylaşacağım. Biraz da şöyle yapalım. Teşekkürler. Acaba kırk beşlikleri de, ya büyük plaklara üşenirim de kırk beşlikleri de yapabilirim böyle. Belki. Evet, biraz biblolarımı göstereyim. C D'ler bu taraftaydı. Bunlar da Jackson beş olanlar. Onları koymadım. Sadece solları koymak istemiştim. Burada gördüğünüz gibi bibloları var.
Bu ben. Şu aralarda da bir şeyler var. Şunlar Legolar. Burada saati var falan. Neyse, görüşmek üzere. Ben kapatıyorum. Nasıl kapatıyordu ya?